Uluslararası Rotary 2420. Bölge Federasyonu'na bağlı Caddebostan Rotary Kulübü'nün liderliğinde ve Nemrut Rotary Kulübü işbirliğiyle hazırlanan Global Grande projesi kapsamında alınan traktör ve mibzer, Gölbaşı Ziraat Odası Başkanı Cumali Aras'a teslim edildi. Adıyaman'ın 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezi depremlerde en çok zarar gören şehirlerden birisi olduğuna dikkat çeken Adıyaman Nemrut Rotary Kulübü proje sorumlusu Ferit Binzet, kentin ve insanların yeniden eski yaşamlarına dönebilmesi için Türkiye Rotary ailesinin her zaman yeni projelerle Adıyaman'a yardım ettiğini söyledi. Depremin hemen ardından gerek Türkiye genelinde gerekse yurt dışındaki tüm Rotary kulüplerinin Adıyaman'a yardım göndermek için adeta seferber olduğunu belirten Başkan Binzet şöyle konuştu. Devletimiz asrın felaketi olarak adlandırılan 6 Şubat depremlerinin ardından yaraların sarılması için tüm gücüyle halkımıza destek oluyor. Bizler de sivil toplum kuruluşu olarak memleketimizin yeniden ayağa kalkması için yetkililerin de talepleri doğrultusunda ihtiyaç duyulan eksikliklerin giderilebilmesi için gayret ediyoruz. Eğitim ve sağlık projeleri başta olmak üzere kentin sosyal ve kültürel gelişimine ve tanıtımına da katkılar sağlamaya gayret ediyoruz. Umarım Gölbaşı ilçemizde yaşayan küçük çiftçilerimizin kullanması için Ziraat Odası'na hibe ettiğimiz traktör ve mibzer herkese bereketli ve bol kazanç sağlar. Tüm destek olan dostlarımıza ve emek verenlere teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah.